Merhaba. Ameliyat olan birisi 7. gün ve sonrasında neler yiyebilir? Sıkça bu soruyu alıyorum. Aslında YouTube kanalımda bununla ilgili arşivde birçok video var ama son zamanda gelen sorulardan böyle bir toparlama yapmak gerekliliğini hissettik. Ya şöyle anlatayım. Tabii burada vereceğim bilgiler kendi hastalarımda uyguladığım yaklaşımı gösterecek. Yani siz başka bir yerde ameliyat olmuş olabilirsiniz. Sizin cerrahınız farklı bir yöntem izliyor olabilir. Sizin cerrahınız kendi diyetisyenine göndermiş ve diyetisyen farklı bir yöntem izliyor olabilir. O konuda herhangi bir yorumum yok. Ben kendi kliniğimde kendi hastalarımı herhangi bir diyetisyen eşliğinde takip etmiyorum. Tüm hastalarımla birebir ömür boyu ben görüşüyorum. Hepsinin her türlü bilgisine ben hakim oluyorum. Onları ben bu konuda motive ettiğim gibi bu konuda bilgilendiriyorum da. Ve şu an vereceğim bilgiler de dediğim gibi benim kendi hastalığımda yıllardır uyguladığım, böyle bence çok işe yaradığını düşündüğüm bilgiler. Şimdi öncelikle kendi hastalarımda ne yapıyorum? Ameliyat ettik. 2-3 gün hastanede tutuyoruz. İşte biliyorsunuz güvenlik amaçlı vesaire. Hastanede kalıyoruz. Hastaneden çıkışta ben tüm hastalarıma tüp mide olsun, gastrik bypass olsun, revizyonlarda dahil ilk bir hafta sadece sıvı almalarını öneriyorum. Bu sıvılarda özel olarak illaki bir şey lazım mı dediklerinde diyorum ki özel herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Sadece kiloya göre olmakla beraber 2,5-3, 3,5 litre işte çerçevesinde böyle her türlü sıvı alınabilir. Bir hafta boyunca evde bulunan, kolay olan, sizi yormayan sıvılarla sadece sıvı tüketin. Peki neye dikkat edelim dediklerinde diyorum ki yani en çok dikkat edeceğiniz konu o, bu, şu sıvı kötüdür, iyidirin ötesinde en çok dikkat edeceğiniz şey düşük kalorili ve şekersiz sıvılar tüketmek. Çünkü siz bu ameliyatları sonuç olarak kilolu olmamak için, zayıf yaşamak için oluyorsunuz. Ve zayıf yaşamanın da dengelerinde mutlaka az kalori almak var. Ki bunu öğrenmeniz lazım ki ileride de başarılı olalım. Demek ki ilk bir hafta sadece sıvı istiyorum. Bir hafta geçtikten sonra ne yapılacağını tüm hastalarıma taburculuk öncesinde yanlarına oturup anlatıyorum. Bununla ilgili bir formum var. O formu veriyorum. Orada detaylı açıklıyor. Yine bununla ilgili sadece kendi hastalarım için hazırladığım videolar var. Onları da kendine iletiyorum, izliyorlar. Yani geniş bir bilgi birikimiyle eve gönderiyorum.
Ama ana noktalarını söylememiz gerekirse ne yapmanız lazım birinci haftadan sonra? Kendi hastalarım ve bunu uygulamak isteyen insanlar için anlatayım. Bir haftayı sıvıyla geçirdiniz. Ondan sonra artık her şeyi yiyebilirsiniz. Her şey içinde aslında her şey var. Peki nasıl yemeniz gerekiyor? Ya birincisi, ne ameliyat olursanız olun midenizde bir daralma olacak. Siz bunu su içerken bile zaten şu an hissediyorsunuz. O sebeple midenizden katı gıdaların geçmesi için onları ezmeniz gerekiyor. Yani çok yavaş yemelisiniz, çok güzel çiğnemelisiniz ve ağzınızda bir çorba kıvamına getirecek kadar uğraşmalısınız. Çorba kıvamına geldiğinde o yapılmış olan daralmış midenizden çok daha rahatlıkla geçecektir. Bunu kolay yapabilmek için ilk başlarda yumuşak katı gıdalarla başlarsanız daha pratik olur. Sizin açınızdan kolaylık olur. Vücudunuz yavaş yavaş zaten tepki verecektir. Mideniz rahatlayacaktır. Rahatladıkça sert gıdalara doğru bir geçiş yapabilirsiniz. Şimdi burada insanlar çoğunlukla bana şöyle bir soru yöneltirler hastalarımda. İşte yumurta mı yiyelim, şunu mu yapalım, işte biz bu patates püresi yapalım mı, bir şeyleri blenderdan geçirelim mi veya çorbanın içine bir şey katıp onu blenderda çevirip ezip verelim mi, sebzeleri blenderdan geçirelim mi falan. <coughs> Bu tarz sorulara bakış açım şudur. Ya birincisi, amacı kaçırmamamız lazım. Yani bizim sizdeki amacımız böyle bir diyetteki gibi şunu yiyeceksin, bunu yiyeceksin, bunu yapacaksın, bunu şu zaman yapacaksın, bunu böyle yapacaksın, günlük şunu alacaksın ise tamam, bu mantıklı. Yani ben sizi bir diyetisyene gönderebilirim, liste verebilirim, onu yap, şunu yap, bunu yap diyebilirim. İşte diyet peynir bilmem kaç gram olsun diyebilirim falan. Ya amacım eğer buysa. Ama amacım bu değil benim. Yani ben zoraki ite kaka bu işin yapılamayacağını düşünüyorum. Düşünmenin ötesinde biliyorum çünkü görüyorum. Ben hastalarımla çok konuşuyorum. Yani onların yaşadıkları deneyimlerden öğreniyorum. Onlardan ben bir şeyler kapıyorum ve şunu görüyorum. Yani şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, o böyle olmaz, şöyle olmaz, şu şöyle olur, şu kadar gram bunu al, bu kadar gram bunu al. Ya bu ne size uygun ne bana uygun, bu bir insanoğlunun yapabileceği bir şey değil.
O sebeple bana ya ben ne yiyeyim, bana şunu söyle, bunu nasıl yapayım, bunu böyle mi pişireyim diyenlere diyorum ki ya her şeyi yiyebilirsin ama bir mantık oluşturmak zorundasın. Evet, ilk başta bu kolay geliyor. Yani insanlar istiyorlar ki bana bir şey söyle, yani gideyim eve onu yapayım, ben düşünmeyeyim. Yani düşünce yükünü, o işin mental yükünü benden al, sen söyle diyorlar. Evet, bu gerçekten ameliyat olduğunuz 4. gün evdesiniz, o zaman için iyi bir şey. Kabul ediyorum. Yani hiç düşünmezsin. Hemen ne deniliyorsa onu yaparsın. Yaparsın, gurur duyarsın. Ben yaptım falan dersin ama ya bir de bunun geleceğini düşünün. Bunu ne kadar süre yapabilirsiniz ki? Veya ne kadar çeşitlendirebilir ki bir doktor, bir diyetisyen? Veya onun yaptığı çeşitlemeyi siz ne kadar beğenirsiniz? Bu sürmeyecek. Yani eninde sonunda ben ne yiyeceğim sorusuna cevabı normalde herkesin yaptığı gibi sizin vermeniz gerekiyor. Ve eğer siz ömür boyu zayıf kalmaya hevesliyseniz, bu konuda düşünceniz netse, bu soruya verdiğiniz cevabın bugün de yarın da mantıklı olması gerekiyor. Peki bu soruya nasıl mantıklı bir cevap verilir? Bu düşünmeniz lazım. Ya bu ağırlığı siz çekmelisiniz. 7. gün eve gittiniz. 7. gün bilmem ne yap. 8. gün bilmem ne çorbası yap. 9. gün bilmem ne püresini bilmem neyle karıştır. Evet, çok kolay görünüyor ama aslında hiç kolay değil. Birkaç gün yapacaksınız, belki bir ay yapacaksınız. Sizin aranızdan en iradeliyim, ben acayipim diyenler bunu 3 ay yapacaklar. Ama hiç kimse bunu 3 sene yapmayacak. Ve bu da neye gelecek? Şöyle düşünün. Doktor size bir şeyler dedi. Şunu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap. Yaptınız, yaptınız, yap. Bir yere kadar gitti. Bir yerde ya dediniz ya yeter artık ya. Zaten biz buradan çıktık arkadaş ya. Niye böyleyiz dediniz ve bıraktınız. Ne olacak? Beyniniz size şunu demeyecek mi? Ya Recep sen zaten bunu yapıyordun ki yani. Hani ne oldu yani bunu yapıyordun, bunu yapmaya devam etseydin. Ki bunu yaparak kalıcı başarı elde eden kaç kişi tanıyorsunuz? Çok ama çok çok az. Demek ki bu yöntem başarılı değil. O sebeple 7. gün evdesiniz. Ben sizi taburcu ettim. Her şeyi anlattım. 8. gün beni aradınız ki sıkça yaşıyorum. Ya hocam eve gittim. Tamam sen dedin, anlattın ama ya ben ne yiyeyim şimdi? Ne yapayım yani? Ben ne yiyeceğimi bilmiyorum. Şaşırdım. Buna verdiğim cevabı size aynı şekilde söyleyeyim. Hatta verdiğim cevabı bilenler dinlerken onaylayacaktır. Diyorum ki ne yersen ye.
Böyle hemen bir soğuk hava esiyor tabii ki. Ama diyorum bunun bir mantığını öğrenelim. Gel beraberce. Bir. 7. gün bir şey yiyorsanız erkense eğer, yani yaralar yeniyse bir yumuşak bir şey olsun, kolaylık olur. Bu önemli. Yumuşaktan kastım da rahat çiğniyor olmaz. Yani mesela ne bileyim iyi çekilmiş bir köfte yumuşaktır, pirzola et serttir yani. Yumuşak bir şey olsun. Önemli. Bir şey diyorum ama yumuşak şu olsun demiyorum. Sonra bu yediğim şey sağlıklı olsun. Ben zayıf yaşamak istiyorum yani bir adım attım. Ben farklı bir insan olacağım. Üçüncüsü, bu yediğim şey sağlıklı olması yetmez. Mesela incir de sağlıklıdır, yumuşaktır ama çok kalorilidir. Düşük kalorili olmalı. Biraz önce dediğim şey, ben zayıf yaşamak istiyorum. O yüzden ameliyathaneye girdim çıktım yani. Herkesin işte kafamın etini yediği ameliyatı oldum belki. Bu yediğim şey düşük kalorili olmalı. Ve ben bu yediğim şeyi çok yavaş yemeliyim, çok güzel çiğnemeliyim. Bakın bilgiler burada. Bir, yumuşak olmalı, sağlıklı olmalı, düşük kalorili olmalı, yavaş yemeliyim, çok çiğnemeliyim. Bu gruba giren çok fazla şey var. Bunlardan herhangi biriyle başlayın. Bir şeyleri püre yapmayın. Yani püre yaptığınızda iğrenç bulamaçlar yemek zorunda kalırsınız. Beyniniz size 2-3 gün sonra der ki bu çok rezil ya, ben bunu istemiyorum, boş ver ya der. Buna da girmeyin. Ne yapın? Bu dediğim gibi sağlıklı, düşük kalorili, mantıklı, yumuşak şeylerden oturun. Herkesin 5 dakikada yediği şeyleri siz 25 dakikada yiyin. Tatlı tatlı, güzelce çiğneyin. Ağzınızda çorba kıvamına getirin, aşağıya öyle gönderin. Bunu yaptığınızda çok huzurlu olduğunuzu, aşağıdan çok rahat geçtiğini ve kendinizi fiziksel olarak da daha dinç hissettiğinizi göreceksiniz. Şekerlerden kurtulmak size iyi hissettirecek. Düzgün yemek size iyi hissettirecek. O yüzden ben özellikle ve özellikle formal bir diyet, formal bir liste verilmesini açıkçası çok doğru bulmuyorum. Bunu hep duyuyorum, bana hep soruyorlar. Ya tamam hani sen bir şey söyle biz ona göre yapalım. Hayır diyorum ya, ben özellikle bir şey söylemiyorum. Söyleyemediğim için değil. Bunu bulamayacağım için de değil. Bir diyetisyenle çalışmam çok zor olduğu için de değil. Sadece doğru olmadığı için yapmıyorum benim kafama göre. Burada bu yükü siz çekeceksiniz. Yoksa olmaz. Yani ben ne yiyeceğim kaygısını siz taşıyacaksınız. Ben ne yiyeceğim kaygısını doğru çözümü siz bulacaksınız. Bu konuda araştıracaksınız, okuyacaksınız, bakacaksınız, yani düşüneceksiniz. Bu konuda bir ciddiyetiniz olacak. İşte o zaman Hem bu süreci daha mantıklı geçirirsiniz hem de en önemlisi olan uzun dönemde zayıf kalma olasılığınızı arttırırsınız. Yani her şey mantıklı olmalı. Bir şey duyuyorsanız ve mantığınıza çok uymuyorsa muhtemelen onu ben demiyorumdur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.